MasterChef'te yedi Aralık Pazar günü elenen yarışmacı hangisi oldu? Bakın Türkiye'yi ağlatan o erken veda ne? Yaptığı büyük hata ne? Somer Şef neden son anda kızdı? Ve yaptığı ufak bir hata maalesef ki MasterChef kariyerini noktaladı. Bakın bu hafta hangi yarışmacı elenmiş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Arkadaşım sence bu hafta kim elenmeyi hak ediyor? Yorumlarda belirtebilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'in maalesef ki en üzücü günleri pazar günleri oluyor. Çünkü bir yarışmacı hayallerine, arkadaşlarına ve MasterChef'e veda ederek evine dönüyor. E durum böyle olunca da yarışmacılar için gerçekten çok gergin ve stresli bir gün. Ne kadar iyi olursa olsun, istatistikte ne kadar birinci olursa olsun yapacağı ufak bir hata onun MasterChef kariyerini noktalayacağı için yarışmacılar bugün diken üstünde yarışıyorlar. E bunda da zaten haklılar. Bildiğimiz gibi Akın istatistiklerde başı çekiyordu. Eleneni neredeyse bir buçuk iki ay olacak. Eğer ki o kılçık hatasını yapmamış olsaydı şu an hala Akın'ı izliyorduk büyük ihtimalle. E bu yüzden de gerçekten MasterChef'in bugünkü seyir zevki bir başka oluyor. Yarışmacılarla birlikte MasterChef severler de hop oturup hop kalkıyorlar. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta elenerek evine, ailesine dönen yarışmacı bana kalırsa Beyza olacak. Çünkü son zamanlarda neredeyse takımdaki hiçbir yemeğe geçmemeye başladı. Ve mental olarak da kötü olduğunu söylediği için bu hafta elenme ihtimali en yüksek yarışmacılardan birinin Beyza olacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi